Korkmuyorsan sen de gel. Ben 14 yaşında inşaatlarda çalışmaya başladım. Böyle makarayla yukarı malzeme geldiğinde ya da iskeleye tırmanırken bacaklarım zangır zangır titrerdi. Yıllarca geçmedi. Ta ki kızım oluncaya kadar. O zaman anladım ki evlat insanın kendi canını unutturuyormuş. Candan öte can varmış.
Lafı nereye getirmek istediğini anlıyorum Hüseyin. Ama bunca yıldır eğer beni biraz tanıdıysan sana ne kadar mahcup olduğumu da anlamışsındır.
Senin mahcubiyetin benim kızımı mutlu etmiyor. Ben kızım için dünyayı karşıma alırım.
Dağ taşa laf geçirebiliyor insan da bazen evladına laf geçiremiyor işte. Zorla güzellik olmuyor.
Ben bir inat uğruna kızımı harcatmam.
Hüseyin açık konuş benimle. Ne yapmamı istiyorsun? Ferit koskoca adam olmuş. Ya bu kızı bırak, git Hande ile evlen mi diyeyim? Ne yapayım sen söyle.
O senin bileceğin iş. Oğlunun yediği bu altı ortadan kaldır. Bak Adnan Bey, ben kızımı mutsuz edeni mutsuz ederim. Kızımın yuvasının üstüne yuva yaptırmam. Son bir şey söyleyeyim mi? Oğlun kızımla evlenecek.
Sen ne zamandan beri boyundan büyük laflar etmeye başladın? Ha? Bak. Bak şu aşağıya bak. Bu kadar yukarılara iskelede sıva yaparak yükselemez insan. Sırtına binip yükseldiğin insana eğer nankörlük edersen çok fena çakılırsın. Çok fena. Ve bir daha asla beni ve evladımı tehdit etmeye kalkma. Bedeli çok ağır olur.
Efendim Azade anne.
Kendini topladın mı kızım?
Ben bugün için gerçekten çok özür dilerim. Kendimde değildim, kontrol edemedim.
Hiç yakıştıramadım sana. Gençliğine yoruyorum.
Bir daha böyle bir şey asla olmayacak.
Kendini kaybedenler hayatta hiçbir şey kazanamaz.
Azade anne, lütfen bana yardım edin. Ferit'in bir tek bana aşık olduğunu biliyorsunuz siz de.
Ben de bunun için aradım. Bir an önce bu meseleyi çözmemiz lazım. Yarın sabah kahvaltıya bekliyorum sizi.
Anlamadım yani nasıl olacak ki o kızla?
Yarın bekliyorum.
Ne dedi Azade?
Yarın kahvaltıya bekliyorum dedi.
Bana bak. Yoksa Yaman'ı duymuş olmasın?
Yok. Sanmıyorum.
Bak, bak şimdi de beni arıyor.
Aç.
<clears throat> Efendim Kader.
Kader. Biraz önce Hande'yi de aradım. Yarın sabah kahvaltıya bekliyorum. Hüseyin beni kırmasın lütfen. Bir an önce şu meseleyi çözelim.
Ama Hüseyin'e sormam lazım. Söz veremem.
Sen onu ikna edersin. Yarın bekliyorum.
Gel hayatım gel. Çayın da geldi. Soğutmadan iç.
Çok yoruldum bugün.
Benim karizmalar karizması, yorgun savaşçı babam mı gelmiş?
Gel bakalım şöyle. Gel. Söyle bakalım ne isteyeceksin? Sen küçükken de bir şey isteyeceğin zaman böyle yapardın.
Yapardım. Azade anne aradı. Yarın hepimizi kahvaltıya bekliyor. Gidiyoruz değil mi? Azade annem bizi barıştırmaya çalışıyor.
Ayşe Hanım, bu konakta kurallar durduk yere koyulmadı. Gecenin bu saatinde sanki kendi evindeymiş gibi böyle bir rahatlık, hayret doğrusu. Asalet verilmiş bir nimettir. İnsanı takdim eder. Seni yetiştiren anne babaya ne demeli bilmiyorum. Üzüldüm doğrusu. Sana verdikleri terbiye biraz kifayetsiz kalmış. Ama sana bir tavsiyem var. Bu konakta olduğun süre boyunca Sancakzade ailesinin asaletinden, nezaketinden nasiplenmeye çalış. İnan bana çok yararı olacak. Yoksa bu görgüyle gittiğin her yerde hem aileni hem de bizi utandırırsın. Anlatabildim mi?
Acıkınca yemek yemenin asaletle bir ilgisi yok Azade Hanım. Ben küçük yaşta annemi de babamı da kaybettim. Kendi kendime büyüdüm yani. Ama sizin hiçbir şekilde ölmüş annem ve babamla ilgili bir şey söylemeye hakkınız yok. Müsaadenizle. Kalp Yarası ATV'de.